Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Temel kavramlar ünitesindeyiz. Test 15'e geldik. EBOB EKOK 3 alt başlığındayız. Belalı konuyu belalı olmaktan çıkaracağız inşallah. Birinci sorumuz, şu ikinci soruya da üçüncü soruya da salça olmayalım yakından. Ortak bölenlerin en büyüğü 12, ortak katlarının en küçüğü 144 olan pozitif iki tam sayıdan biri 48 olduğuna göre diğeri kaçtır? Biz ne demiştik? X ve Y iki tam sayın var mı senin? Bu sayıların OBEP'leri ile OKEK'lerinin çarpımı kendi çarpımlarına eşittir. Diğer sayı dediği de o da A olsun. O zaman bu bahsedilen iki sayının çarpımı OBEP'leri ile yukarıda verilmiş OKEK'lerinin çarpımlarına eşittir. 12'ye böl 1, 12'ye böl 4. 4A eşittir 144 ise A buradan, yani diğer sayı buradan 36 bulunur. 1 Ceyhan. Şimdi dikkat, EBOB 6'yı bu ikisini de bölüyormuş. Yani buna 6A dersem buna 6B derim. Şimdi dikkat et, 36 6B ise B 6 çıktı. 6 çarpı 6. A ile B aralarında asal diyordum. O zaman A ve 6 aralarında asal olacak. Bu yorumu yapabilirim. X dediğim değer neydi? 6A idi. A öyle sayı olacak ki 6 ile sadeleşmeyecek. 1 olabilir. Her sayının aralarında asaldır 1. 2 olmaz, 3 olmaz, 4 olmaz, sadeleşiyor. 5 olabilir, 6 olmaz, 7 olabilir. 8 olmaz, 9 olmaz, 10, 11 olabilir ama 6 kere 11'den 66, x 60'tan büyük olamaz, bunu alamıyorum. O zaman ilk A 3 tane değer alabildiği için x de ona bağlı olarak 3 tane değer alabiliyor. 2 Adana. Aynı yorumu yaparsan göreceksin. EBOB A ve B 5. Yani buna 5x dersem buna 5y derim. X ve Y aralarında asal not düşerim. X ve Y aralarında asal. A'ya 5x demiştim. B'ye 5y demiştim. Gelin bu ikisinin ekokunu bulayım. İkisi de 5'e bölünür. 5'e böldüğün zaman 5 kalmaz tabii. X, Y aralarında asaldı. X'e böldüm 1, Y, Y'ye böldüm 1. Ekok bunların çarpımıdır. 5, X ve Y'nin çarpımıdır. 120'ymiş. X çarpı Y buradan ne çıkacak? 24. Şimdi A artı B'yi soruyor. A 5x'ti, B 5y. Topladığın zaman 5 parantezinde X artı Y. O zaman A artı B, şöyle yazalım. A artı B. Bu toplamın en az olması için X artı Y'nin de minimum olması lazım. Çarpımları 24 olan iki sayı araları nasıl olacak? Ne olabilir? En yakın olması için, toplamların en az olması için daha doğrusu 3 ve 8 olur. Ya da 8'e 3 değişmeyecek. Toplamları 11. 5 kere 11'den de 55 minimum değer bulunur. 3 Bursa.
Şekillendirilmiş ama hiçbir zorluğu olmayan bir soru arkadaşlar. Aşağı tabloda hepsi verilmiş. Zaten şekilde var. Ne alagili yapıyorsun burada bana? Güzel. Şimdi gelelim. Bana diyor ki 18 ile 24'ün EBOB ne ekokunu bulalım yazalım. Hemen yazalım. 18 ile 24. 2'ye böl. İkisini de bölerse daireye alıyorduk. 9, 12, 2, 3'e bölünüyor. İkisini şöyle yapalım. 3'e bölerim. 3, 4. İkisini de böldüğü için alırım. Daha ortak böleni yok. Bölmediği için 3'ü ve 4'ü direkt yazarım. Kalanları yaz. Ama çizgi atma. İkisini ortak bölen 2 kere 3'ten EBOB 6. Ekok hepsinin çarpımıdır. 3 kere 4 12. 24 3 ne çarp? 72. A'yı 6 buldum burada. Burada da aynısını yazacağım yani. Bunun için bulduruyor zaten bana. B'yi 72 buldu. Burada da yerine 72 yazalım. Şimdi dikkat et. 24 ile neyin ekoku 72 eder? EBOB'u 12'ymiş. Şöyle düşün. Bu 12A, bu 12B. A ile B aralarına asal. 12A 24 ise A ne çıktı? 2. 2 ile B aralarına asal olacak. Öyle düşün. 12 çarpı 2 yani 24 ne? 12 çarpı B'nin ekokunu bulursam 12'ye bölerim. 2B kalır. 2'ye bölerim 1B. B'ye böldüm 1. Ekoku bunların çarpımıdır. 24B ekokunu 72 vermişti. B 3 çıkıyor. B 3 çıktı mı? B 3 S. B yerine 3 yazdım. 3 kere 12'den C'de 36 çıktı. C'yi 36 buldum. Şimdi dikkat et. A6 yine bu sayı EBOB'u 1 yani aralarında asal. O zaman ekok çarpımlarıdır. 6 kere 5 anca 30 olur. D'yi de buradan 5 bulurum. 36 5 daha 41 verir. Cevabımdır. Adana. Hemen geldim 5. soruya. Taban asal olacak. Atlamayalım. Tamam, hepsi A, B, C, D yani tabanlar asal. Şimdi tek tek gidelim ki yanılmayalım. Şimdi X ile Z ekok bulunurken ortak tabanların yazarsın. Üste büyüğü olanı alırsın. B'ler de ortak yazdım. Üstü büyük olan 3 ve 4'ten 4. Şimdi C'ler de ortak. Üstü büyük olan 3. Şimdi geliyorum. Diyor ki bu sefer altta da ebob. Ekok değil. Ebob. X neyinin EBOB'u. Ortak olanlar A'lardır. Küçük olanı yazılır EBOB'da. Ortak olan B'lerdir. Küçük olanı yazılır. Ortak olmayan EBOB'da yazılmaz. EKOK'ta yazılır. Bu bunu götürür. B küpü B'ye böldüm mü B kalır. Yanında da C küp kalır. 5 Edirne. A ve B pozitif doğal sayıların EBOB'u 12. 12'ye bölünen sayılardır. Yani bu 12x, bu 12y, X ve Y aralarında asal. Tamam mı? Güzel. A 12x, B 12y, 12 parantezinde x artı y. Neye eşitmiş? 120. İki tarafı da 6'ya bölersen, x, 12'ye bölersen x artı y 10 çıkar. Şimdi x ve y araları nasıl olacak şekilde kaç tane x, y bulunursa o kadar da AB bulunur. Şöyle düşün. 1'e 9, 2'ye 8 olmaz, sadeleşmeyecek aralarına asal.
3'e 7 olabilir. Başka da hiçbir değer bulamazsın. 4'e 6 olmaz. 5'e 5 hiç olmaz. Sadeleşmiyor. 2 tane dersen yanılırsın. Neden? X, Y ikilisini şöyle diyelim. X, Y A bu, B bu. 12x, 12y. X, Y'ye bağlı olarak. 1'e 9 seçersin. 9'a 1 de olur. 3, 7, 7'ye 3 de olabilir. Kaç tane AB bulursun? 4 tane X, Y ikilisi olduğun için 4 tane de buna bağlı olarak AB ikilisi gelir. 6 Ceyhan. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere bunların ekoku 15 ise neler olabilir? Şimdi ekoka bakıyorum. 3 çarpı 5'tir. Şimdi 15'in bölenlerini yazayım. 1, 3, 5 ve 15. Biz ekok bilgisi söylemiştik arkadaşım. Ne demiştik? Biri diğerinin tam katı ise ekok büyük olandır. Şimdi en büyük olandan başlayayım. 15 ile buradakilerin hangisi ikili olarak girerse girsin 15 hepsinin katı olduğu için ekok olacak. Yani 15'e 1, 15'e 3, 15'e 5 ve 15'e 15. Bak 15'e 15 olabilir. 15'e 1, 15'e 3, 15'e 5. Bunun yeri değişti. Bu tek durum zaten. Bunların yerleri değişebilir. 2 tane, 2 tane, 2 tane. Toplamda 7 tane durum geldi. Bir tane daha var. Bir de 3'e 5 ve 5'e 2. 2 tane de buradan geldi. Toplam 9 tane sıralı ikili yazılabilir. 7 Adana. Ne pozitif A ve B tam sayıların ortak. Ha, şöyle söyleyeyim. Kare içinde ise ekokunu bul. Daire içinde ise ebobunu bul. Zaten örneğinde vermiş. Onun için uzatmıyorum. Şimdi kare içinde ise ekokunu bulalım. 8 ile 18'in ekoku. 2'ye böl 9. 2'ye böl 2'ye böl 9 diyorum. 8'i 2'ye böl 4. 2'ye böl 9. Ekok bulduğum için daha bunlar bölünmüyorsa birbirine aynen yazarım. Tamam mı? Bir hata yapmayalım arkadaşlar. Ortak katların en küçüğü. Tamam. Ekok. 2'ye böldüm 4. 18'e böldüm. Tamam. 4, 9. Bunlar çarpımı ekoklarıdır. 2 kere 4 8. 8 kere 9 72 baba. Tamam mı? Buraya 72 yazdım. Burada da ebob bulunacak. 180 ile 270'in en büyük ortak böleni direkt gördüm. 90'a böldüm 2, 3. Daha fazla yok. O zaman bunu da kapatır yerine kaç yazarım? Ebob değer olarak. Böyle 90 yazarım. Güzel. Baba bu dairede ebob demekti. 72 ile 90'ın EBOB'u. Mesela 9'a böleyim 8, 9'a böleyim 10. 2'ye böl 4, 2'ye böl 5. EBOB'da ortak olmayanlar alınmaz. 2 kere 9'dan 18 aranılan cevap oluyor. Denizli. Güzel. Aynı tarz soru çok çözdüğüm için kaçırmaman lazım. Şimdi ebob 4, aynı B'nin EBOB'u 4 ise buna 4x 4y diyeyim. X ve Y aralarında asal olacak diye not düşelim.
A yerine 4x yazdım. B yerine 4y yazdım. Yani 4x artı 4y eşittir 56. İki tarafı 4 ile sadeleştir. X artı y'nin 14 olduğunu buluyorum. Benim ilk bilgim bu. Şimdi A'ya 4x demiştim. B'ye 4y demiştim. Geleyim A'nın ve B'nin yani 4x 4y'nin ekokunu bulayım. 4'e böl x, y. Aralarında asal olduğu için ortak bölen yok. X'e böldüm 1y, y'ye böldüm 1. Ekok bunların çarpımıdır. 4 çarpı x çarpı y ekoktur. O da 180 verilmiş. İki tarafı 4'e böl x çarpı y'nin 45 olduğunu görüyorum. Şuraya yazayım. X çarpı y eşittir 45. İki sayı var. Çarpımı 45 pozitif tam sayı olmak üzere. Toplamlar 14 ise biri 9, biri 5 olacak. Değil mi? A eksi B'nin farkını soruyor. A 4x'ti. B 4y. Aradaki farkın mutlağı. Hani x, y'nin yer değişiminden kaynaklanabilir. Şimdi x'e 9 ver. Y'ye 5 ver. Ya da buna 5 buna 9 fark etmeyecek. 4 kere 9 36. Eksi 4 kere 5 20. 16 mutlağı da 16'dır. 9 Denizli. 732 sayısından en küçük hangi doğal sayı çıkarılırsa kalan sayı 8, 18 ve 24 ile tam bölünebilir. 732'den bir şey çıkaracaksın. 8'in de tam katı, 18'in de tam katı, 24'ün de tam katı. Sonsuz tane vardır. Ben en küçüğünü arıyorum. Yani 8'in, 18'in ve 24'ün en küçük ortak katını bir bulayım. 2'ye böldüm 4, 9, 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm. Hani ekokta direkt böyle asalların olması gerekmiyor. 4'e böldüm 1, 9, 3. 3'e böldüm 3, 1, 3'e böldüm 1. 2 kere 4 8. Burada 9, burada 8. 8 kere 9'dan 72'nin bir katı olacak. Tamam mı? Yani 732'den küçük belli. Ne olması lazım? 72'nin katı 10 katı 720 olsun. En az 12 çıkacak ki 732'den bu sayıların tam katı olsun. 10 Denizli. 909, 148 ve 161 sayılarını ayrı ayrı böldüğünde sırasını 3, 4 veya 5 kalanı veren en büyük sayı. Şimdi 99'u bölüyor. 3 kalanını veriyor. 148'i bölüyor aynı sayı. 4 kalanını veriyor. 161'i bölüyor. Aynı sayı 5 kalanı veriyor. A, B, C olsun. Şuraya C yazalım. 99 eşittir x çarpı A artı 3. O zaman 96 eşittir x çarpı A. Kalsın. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu karşıya at. 144 eşittir x çarpı B. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu karşıya at.
156 eşittir x çarpı c. Şimdi dikkat et. Benim x sayım burada da burada da burada da mevcut. O zaman 96'nın 144'ün ve 156'nın böleni en büyük olmasını istiyorsa en büyük ortak böleni. 96, 144 ve 156. Direkt görelim. 12'ye böldüm mü? 8, 12 ve 13. Daha ortak bölenleri yok. Hepsini birden bölen. O zaman aranılan değer 12'dir. 11 Denizli. 1 eklendiğinde 2'ye, 2 eklendiğinde 3'e tam bölünebilen doğal sayılara eklemeli sayı denir. Buna göre iki basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi eklemeli sayıdır? Bir defa 1 eklendiğinde bir sayıya 2'nin tam bölünüyorsa bu sayı 2'nin katından 1 eksik. Ben bu bahsedilen sayıların tek sayı olduğunu biliyorum. 2 basamak. Aynı sayıya 2 eklendiğinde 3'e tam bölünüyor. O zaman bu 3 yine bölündüğünde 2 kalanını veren bir sayı. Yani pardon 3'ün katından 2 eksik. Şimdi tek sayılara başlayalım. 2 basamakla bahsediyor. 11 tek sayı güzel, yani bu şartı 2'ni sağladı da 3'e böldüğünde 2 kalanı 3, 2 eksiğini mi veriyor? 3'e böldüğünde 3 kere 9, dikkat edin 3'üne böldüğünde 2 kalanını vermiyor. 11 eşitleyerek görebilirsin. Karşıya at 3P 13 tam sayı olmuyor. 3P artı 2'ne karışma. Tek sayıların işimiz var. 13 oluyor ama arkadaşlar. 13 eşitlersen 3P 15'ten P5. Sonraki bir daha dene istediğin sayı 19 olacak. 25 olacak. 6 6 gidecek. En sonunda geleceği sayı nedir? Şartları sağlayan 97'dir. Tamam mı? Kaç tane olduğu için terim sayısını bulacağım. Hep 6 artı artıyor. Son terim eksi ilk terim bölü ortak farkı artı 1. Burası ne eder? 84. 6'ya böldüm 14. Bir daha ekle 15 aranılan cevap olur. 12 Edirne. Tamam, 12'de bitirdik. Gaza geldik. Diğer sayfaya geçiyorduk. 13'e gelelim. Güzel. A şehrinden B şehrine 3 farklı otobüs sırasıyla 4, 6 ve 10 saatte bir sefere çıkmaktadır. Buna göre 3'ü beraber sefere çıktıktan en az kaç dakika sonra tekrar 3'ü beraber sefere çıkarlar. Şimdi şöyle buradan A şehrinden B şehrine böyle diyelim. Böyle belirtmeyelim doğrusal şekilde de. A bura, B de bura. Şimdi bu 4 dakikada bir, bu 6 dakikada bir, bu 10 dakikada bir sefere çıkmakta. Şöyle düşün. Gelip başa gelmesi 4'ün katı. Bunun gidip başa 7 tura gelmesi 6'nın bir katı, bu 10'un katı. En küçük ortak katı baba bu kadar. 4, 6 ve 10'un. 2'ye böl 2, 3 ve 5. Bunların hepsi sadeleşmeyen, birbirlerinin aralarında asalsa hepsi aynen yazılır ekokta. 2 kere 2 4. 3 ne çarpı 12, 5 ne çarp 60 aranılan cevap olur. 13 Bursa.
Güzel. Bir şehirde A limanından B. Burada öğrenci terse düşecek sazanlama olacak. Burada bir nokta var. Kaçıracaksın. Dikkat et. Bir şehirde A limanından B, C, D limanlarına vapur seferleri yapılmaktadır. A limanından B limanına 15 dakikada bir. A limanından C limanına 20 dakikada bir. A limanından D limanına ise 45 dakikada bir vapur hareket etmektedir. Vapur seferleri 07-23 arasında düzenlenmektedir. Vapurların üçü birden ilk kez saat 7'de A limanından harekete başlamaktadır. Buna göre bir gün içerisinde kaç kez A limanından B, C, D limanlarına aynı anda vapur seferi yapılmaktadır? 7 ile 23 arasında, yani 16 saat, 16 tane 60 dakika. Yani 960 dakika içinde olanlar olmalı. Şimdi A'dan B, C, D'ye vapur seferleri. Bu 15 dakikada bir, 20 sefer, 20 dakikada bir, 45 dakikada bir. O zaman aynı anda sefer yapmaları için 15, 20, 25'in en küçük ortak katı olan sürelerde denk gelirler. 15, 20, 45. 5'e böldüm. 3, 4, 9. 3'e böldüm. 1, 4, 3. Aralarında asası aynen kalır zaten. 3 kere 3, 9. 9 kere 45, 4 ile çarp 180. 180 dakikada bir A seferin A noktasından 3 ayrı yere aynı anda sefer olur. İşte buna dikkat edeceğiz. 960 180'e böldüğün zaman 5 tane sefer çıktığını göreceksin ama hata yapacaksın. Neden? Bir en başta yapıyorlar. 0. anda. İlk başladıkları anda saat 7'de. Sonra 180 dakika sonra bir daha. Sonra 180 dakika. Sonra 180 dakika. Sonra bir daha. Sonra 180 dakika sonra bir daha. Sonra 180 dakika sonra bir daha, artık 9. dakikaya geldin. Bir de sonraki 180 dakika hesaplarsan 1080. dakika oluyor. Hayır. Günün bütün vapur seferleri 960 dakika içerisinde bitirilmiş zaten. Kaç defa beraber çıkıyorlar? Şu ilk çıkış anını kaçıracak çoğu öğrenci. Kaç defa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa olduğunu görebilmelisin. Ceyhan. Bir taktik daha gel burada kapalım. A bir doğal sayı olmak üzere 30 ile A'nın ekoku 210 ise kaç farklı A yazılabilir? 210 nedir? 3 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 5'tir. 3 kere 7 21, 10 ile çarpı 10. Şimdi şöyle düşüneceksin sen. Ekok nedir? İkisinde ortak olanlar gelir. Sonra ikisinde de çapraz olarak birbirine ortak olmayanlar da yazılır. Bunun içinde A 2 çarpı 3 çarpı 5'tir ya. A'nın içinde bunlar da bulunabilir. Ama garanti bunların burada olmayan ne var? 7 var. Çünkü burada 7 olmazsa burada da yoksa ekoka nereden geldi? A 7'nin bir katı. 7'nin yanına da ne yazabilirim? Şu tek başına bulunabilir. Bu tek başına, bu tek başına. Ya da bunlardan iki tanesi bulunabilir ya da üçü bulunabilir. Yani 3, 2, 3 ve 5'ten oluşan bir küme düşün. Bütün alt kümeleri kadar yazabilirim. 3 elemanlı bir alt kümenin alt küme sayısı nedir? 2 üzeri 3 eşittir 8. Bunları bilmen lazım o konuyu işlediğimiz için. 15 Edirne.
Güzel, şöyle biraz kör olmayacak kadar uzaklaşalım. Aşağıda verilen 3 çarpı 100'lük tablonun birinci satırında 2'nin katı, ikinci satırında 3'ün katı olan sayılar, üçüncü satırında da 4'ün katı olan sayılar boyanmıştır. Yani burada 2'nin katı, burada 3'ün katı ve 4'ün katı. Buna göre yukarıdaki tablonun kaç sütununda 3 karede boyalıdır? Dikkat edin, bir sütunu düşünün. 3'ü de boyalıysa hem 2'nin katıdır, hem 3'ün hem 4'ün. 2'nin, 3'ün, 4'ün en küçük ortak katı nedir? 2'ye bölerim 1, 3, 2, 2'ye böldüm 3, 1, 3'e böldüm 1. 2 kere 2, 4, 4 kere 3, 12. Yani bu satırdakilerin, sütundakilerin hepsi boyalıysa orada yazılı olan şu numara var ya, nedir? 12'nin bir katı olacak. Değil mi? 12'nin katı olabilir. 12 olabilir. 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. Zaten 100'den büyük sayı yok. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olduğu görülüyor arkadaşlar. 16 Ceyhan. Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.